Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan Risalesi. Haşa ve kella. Selef-i Salihinin beyan ettikleri hakaik-i zahiriye-i Kur'aniye'ye şüphe getirmek değil. Herkesin anladığı, herkesin bildiği hakaik-i zahiriye, görünen hakikatler var ama bir de erbabına görünen hakikatler var. O zaman şüphe etmek gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Herkesin bir sırrı yok mu? Kur'an-ı Kerim'in de var sırrı. Herkesin bilmesi gereken birinci tefsirler, ikinci tefsirler neyse onları tamam herkes biliyor. Sorumluluk düşer. Ama öyle sırlar var ki onlar layık olanlara verilir. Çünkü onlara iman lazımdır. Onlar nastır, katidir, esastırlar, temeldirler. Kur'an Arabiyyün Mübin fermanıyla manası vazıh olduğunu bildiriyor. Açık olduğunu bildiriyor. Yani herkese açtığı yer tamam. Orada eşitlik var. Kimsenin şikayet hakkı yok. Zaten 1500 seneden beri o açık zahiri hakikatler yaşanmış, kitaplara yansımış, alimler ders yapmış, tarikatlar, tekkeler, zaviyeler uygulamış, halk uygulamış, yerleşmiş. Onda bir şüphe yok. Ama öbürü de izin ver, o büyük zatların işi olsun yani. Bir Mevlana'nın Kur'an'ı bilmesiyle seninki aynı olmaması lazım. O da bir şey yani. Bu da normal. Hazreti Peygamber'in anladığıyla senin anladığın aynı mı olacak Kur'an'dan? Kelime aynı ama derinlikler farklı. Kuyu var, kuyu var. Bir kuyudan 5 metrede su çıkarırsın, içersin. Bir kuyudan 30 metrede çıkarırsın. Bir kuyudan 100 metrede çıkarırsın. Kuyusuna göre değişir. Peki kuyudaki suyların tadı aynı mı? Her kuyunun damarı farklı, suyu farklı. Onun gibi yani. Bunlar da gerçek. Kur'an'ın gerçekleri bunlar. Arabiyyün mübin, Arapça, açık, vazı. Hayır, gelmiyor. O zaman Kur'an'dan şüphe edecek bir durum yok. Baştan başa hitab-ı ilahi. O manalar üzerine döner, takviye eder, bedahet derecesine getirir. O mensus manaları kabul etmemekten haşa sümme haşa Cenab-ı Hakk'ı tekzip ve Hazreti Risale'nin fehmini tezyif etmek çıkar. Demek mani mensusa, mensus manalar, açık ve kesin manalar. Kesinleşmiş, açık ve değişmez manalar müteselsilen menba-i risaletten alınmıştır. Hatta İbn Cerir-i Taberi bütün mani Kur'an'ı muannan sened ile müteselsilen menba-i risalete ishal etmiş ve o tarzda mühim ve büyük tefsirini yazmıştır. Taberi tefsiri böyle yazılmıştır diyor. Her nakledenin kimden naklediği, kimden naklediği, onun da peygambere kadar o yolu tek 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 yazmış yani. O müthiş diyor, büyük tefsiri böyle yazılmıştır. Yani onda şüphe yok. Onda her şey açık. Böyle giriş yapıyor üstad. Hazırlıyor yani. Ramazan Risalesi'ne giriş yapacak ama diyor ki bunlar niye başka kitapta yok demeyin. Bunları nereden çıkardın demeyin.
Böyle izahlar yapıyor ki akıllı olun. 1500 seneden beri farz olanlar, sünnet olanlar belli. Öbür ilham olanlar, onlar zevk kısmı. Onlar tatlı cinsinden, herkese tattırılmamış. Acayip yani. Bir taife böyle söylemiş. Birinci taife böyle. İkinci taife ya akılsız bir dosttur, kaş yapayım derken göz çıkarıyor veya şeytan akıllı bir düşmandır ki ahkam-ı İslamiye ve hakaik-i imaniye karşı gelmek istiyor. Günümüzde çok var yani. Risale-i Nur bunu nereden uydurmuş diyor. Kur'an'da şüphelerim var diyor. Başlıyor öyle konuşmaya. Bu Kur'an'da yok, bu sünnette yok. Üstad ne diyor? Kaş yapayım derken göz çıkarıyor. Veya şeytan akıllı bir düşmandır ki ahkam-ı İslamiye ve hakaik-i imaniye karşı gelmek istiyor. Kur'an-ı Hakim'in senin tabirine birer polat kalası hükmünde olan surlu sureleri içinde yol bulmak istiyor. Böyleler haşa hakaik-i imaniye ve Kur'aniye şüphe iras etmek için bu nevi sözleri inşa ediyorlar. Şimdi böyle bir ilahiyatçı taifesi var. Onlar mesela söylüyor. Kardeşim Kur'an'da bu yok. Kardeşim Kur'an'da bu var. Kardeşim Kur'an'da şöyle var. Kardeşim Kur'an'da böyle yok şöyle. İnsanların kafasını bulandırma. Bir faydan yok, bari zararın olmaz. Kur'an, Kur'an, Kur'an. Yani Kur'an en yüzeyselden en derine kadar herkese hitap ettiği gibi bir de böyle akılsız dostlar, kaş yapayım derken göz çıkaranlar yahut da bizzat şeytanla irtibatlı Kur'an'a hücum edenler var. Kur'an'ın durumu bu yani. Birinci taife, ikinci taife. Birinci taife Kur'an'la yaşamak istiyor, anlamak istiyor, samimi, ihlaslı. İkinci taife de Kur'an'da hata bulmak istiyor, Kur'an'da eksik bulmak istiyor. Kur'an'ı kendi kafasına göre yoruyor. Kur'an'la alakası yok. Kur'an'a yaklaşması tamamen Kur'an'ı kendine uydurmak. Yoksa kendini Kur'an'a uydurmak değil. Böyle iki taife var yani. Birinci nüktede böyle iki taifeye giriş yaptı.